Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Bu bir açıklama videosu olacak. Gördüğünüz ekrandaki kanala neden 9 gündür video gelmiyor? Bunun açıklaması olacak ve nasıl devam edeceğini size söyleyeceğim. <clears throat> İlk başta kanala video gelmemesinin sebebi aktif olan Minecraft serilerimizin dünya kaydının silinmesi. Bu yüzden onu geri almakla uğraştım 3-4 gün. Geri alamadım. Sonra biraz bir üzüldüm falan, ne yapsam ne etsem diye düşündüm. Ama kaldığım yerden devam etmeye karar verdim. Bunun haberini vereyim. Kanala video gelecek. Ama biraz kararsızım ne videosu atsam diye. Bunun için sizlerden yardım istiyorum. Hangi oyunları daha çok seviyorsanız yorumlar kısmında bildirerek kanala hangi videoların gelmesi gerek yani. Baktığımızda şöyle kanalda Minecraft, SM24, Otobüs Simulator videoları var. Farklı farklı oyun, Rebel Racing. İsterseniz bunların Minecraft'ta en baştan bir seriyle başlayabiliriz. Çünkü söylediğim gibi Minecraft'ın aktif olan bütün serileri çöp oldu. Bunun için çok özür dilerim. Benim de yapabileceğim bir şey yok. Bunun açıklamasını yapmak istedim. Çok uzun tutmayacağım. Videolarda da ara sıra konuşuruz. Yani bilmenizi istedim. Benim için önemliydi. Beni dinlediğiniz için, bu videoyu izlediğiniz için şimdiden teşekkür ederim. Geri döneceğim. Bunu unutmayın. Bye bye.